Selam gençler, nasılsınız? Benden birkaç zamandır video istiyorsunuz. Çok haklısınız. Artık az bir zaman kaldı. Ben de fırsat oldukça böyle bir dakikalık videolar çekip sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi elektrik ve manyetizma konusuyla alakalı sağ el kuralı. Şimdi sizden ricam bu sağ el kuralını hap bir bilgiymiş gibi düşünün ve bir yere not edin, tamam mıdır? En önemli kuralımız aslında bu. Şimdi sağ el kuralı bize ne diyor? Şimdi sağ el dediğimiz zaman burada gördüğümüz soru bize diyor ki başlangıçta nötr olan KL çubuğu sayfa düzlemine dik ve içeri doğru yöneltilmiş sabit bir manyetik alan içerisinde. Yani biz şu an neye bakıyoruz? Elektrik ve manyetizmanın manyetizma bölümündeki sağ el kuralını anlamaya çalışıyoruz. Şimdi gençler burada en önemli olay baş parmağınızı hariç tutuyorsunuz. Baş parmağınızın dışında kalan o dört parmak bizim için manyetik alanı ifade ediyor. Bunu yazdık mı? Burada baş parmak bizim için hızı ifade ediyor. Şimdi herkes dediğimi harfiyen benim söylediğim gibi yapıyor. Anlaştık mı gençler? Baş parmağınızı hızla aynı yöne yerleştiriyorsunuz. Baş parmağınız hızla paralel ve aynı yönlü. Dört parmağınızı kitabınıza, defterinize doğru baktırıyorsunuz. Çünkü manyetik alan sayfadan içeri. Avucunuzun içinin baktığı yer, avuç içi her zaman toplar. O zaman ne oldu? Artı yön avucunun baktığı taraf. O zaman avuç içi artı. Elinin tersi eksi. Ne dedik? Avuç içi toplar dedik. O zaman ne oldu? K'sı eksi de kalacak. L'si artı da olacak. Demek ki cevabımız B şıkkı olacakmış. Anlaştık mı? Sağ el kuralı önemli. Bu arkadaşı mutlaka bir postte not alıp yazıp yapıştırıyorsun.